Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan. Oğlum al takımları. Ya takımları al da ustacım, ne olacak bu bizim prim ödemeleri? Performans faktörü derken tam olarak şey yapamadım ben onu. Yani faktör çok tabii. Faktör nedir? Faktör e, olaydaki faktörü, rolü, yani olayda bir rolü var. Rol, rol olaraktan faktör. Faktörün girişkenliği yani. Role bakış açın. Rolü anlama kabiliyetin. Mesela bu olaydaki faktör nedir? Müdüre yansıtılan olayların içindeki, içimizdeki iç mihrakların yapmış olduğu şeylerdir bunlar. Faktör orada iç mihraklar. Mihrak yani. Mihrakın tam olarak şey olduğunu, ne olduğunu bilemiyorum ama bu iç mihraklar faktör olarak bizim e, olayımızda çok etkililer. Faktörel bazda böyle bir şey var. Evet. Faktör bu. Faktör bu bence yani. Ne demiş ünlü boksörümüz? Only Allah can judge me. Ya ne demiş hakikaten, ben şey yapamadım tam. Ama ya sen kimsin kardeşim yani, müdür sen. Değil mi ama yani müdür, müdür oldun diye yani şey yapman gerekiyor mu senin? Hayır yani bir güler yüzlü ol. Bir sabah gördüğün zaman Osman Bey çok şıksınız. Efendime söyleyeyim. Oo, bu ayakkabıları nereden aldınız falan. Böyle şeyler söyle ya. Ya bilmiyorum, tadım tuzum kaçtı benim ha. Bir çay daha versene kaptan.
Yeni bir iş nokta com. Yeni bir iş, yeni hayat. Yeni bir iş nokta com. Yeni bir iş, yeni hayat.